Bu arada ben ilk defa oynuyorum bu oyunu ona göre.
Anladım.
O yüzden lütfen küfür etmeyin. Yoksa kalbim kırılır.
Evet.
E, var mı bir gönüllü, önce onu soralım.
Ben onu yaptığımda asmıştınız abi ilk geceden, o yüzden olmayacağım.
Ya hadi ben olayım o zaman.
Arkadaşlar bana vermeyin, ben sizi duymuyorum. Çok zor duyuyorum. Tuğkan abi verin. Bu anarşistleri de tek tek bulup eleyeceğim. <laughs> Bana verip duruyor.
Hadi Allah rahatlık versin.
Eleyeceğim derken?
Yoksa.
Eleyicidir belki.
Günaydın arkadaşlar.
Merhaba.
Hayda.
Günaydın. Kim gitmiş? Yüpe patates. Utku patates.
Bu oyunda mı?
Utku, Utku.
Aa, hadi koda kardeşim.
Utku.
Abi.
Bilinmeyen diyor bu arada. Ö- özelden özelden LoL'e giriyorum dedin değil mi?
Var.
Öldürün beni dedin birine.
Oyundan çıkınca mı bilinmeyen diyordu?
Hırsız var abi muhtemelen.
Kardeşim şampiyon seçtim, çabuk olun.
Bir dakika. <laughs> Oyundan çıkınca bilinmeyen mi diyordu?
Hayır, temizlikçi var demek oluyor kırmızılarda.
Ya da hırsızlığımız da olabilir.
Hırsız da olmuyor muydu o bir de?
Evet, temizlikçi var.
Hırsız. Evet, hırsız.
Aa, hırsızda da var evet.
Hırsız.
Ha, onu tut, doğru.
Evet.
Arkadaşlar hırsız varsa bizden biri söyleyebilir bu arada.
Var mı bir e, infosu olan?
Benim yok.
Maalesef.
Ahmet abi rolünü söylemek ister misin?
Niye söyleyeyim lan?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer hırsız varsa
İstemiyormuş.
Niye söyleyeyim oğlum?
e, konuşuyorum. Eğer hırsız varsa ve şu anda Utku'dan
Mikrofonun kapalı. Sesin gelmiyor o yüzden.
Aynen Grab, doğru dedin. Haklısın ya, bence de.
Ya ortada şu an iki tane suçlu, biri katil, biri temizlikçi diyoruz. Ama diyorsun ki sen e, seri katil falan olup da ölme ihtimalim var demek istedin. Ne dedin anlamadım.
Ee, eğer bir hırsızsa ve hırsız Utku'yu öldürdüğünde Utku eğer katilse hırsız onun yerine geçtiği için aynı katil sayısından devam ediyoruz aslında.
Hayır hayır şöyle abi.
Hmm.
Aynen öyle. Bir tane mavi gidiyor, bir tane kırmızı geliyor gibi düşündüm.
Hırsız o yüzden açıklamıyor o zaman bence.
Eğer temizlikçi yoksa.
İkinci bir varyasyonda da temizlikçi var.
Evet. Öbür türlü de temizlikçi var.
O biraz dedektif abilerimizin işi ya. Onu bir çözmeleri lazım.
Evet. İyi o zaman başka info yoksa atla.
Ben atla verdim.
Ama Koray seni. Değil mi Koray Puşta? Lazona'yı kilitledik. Dışarı çıkmaya çalıştı. Çıkamadı. Lazona muhtemelen dedektif tarzı bir şey ya da tuzakçı. Bakalım Sayna dışarı çıkmaya çalışacak mı? Aa! İki tane elimizde lorumuz var. Haydo.
Ganalı Mefta.
Ne oluyor lan?
Bes kalk. Ay.
İspiyoncu.
Oğlum biz kaybettik, ne oluyor?
Geçmiş olsun.
Evet, şu an bizim infoları bir vermemiz gerekiyor artık ufaktan.
Ee, Şey diyeceğim.
Konuşmamız gerekiyor.
Geçen el Ganalı Ahmet'e rolünü açıklamak ister misin dedi. Ahmet sesini çıkartmadı.
Evet, benim mikrofonum kapalıymış. Yok istemem dedim. Söylemeyeceğim demiştim ama aynı zamanda.
Onlar ben hani off the record şey Discord'da yukarı odaya çıkıp deneme bir şey yaptılar.
Bir şey söyleyeceğim. Ahmet olma ihtimalinin yanı sıra bunu duyan birisinin de e, Ganalı'yı öldürüp hani Ahmet'miş gibi gösterme ihtimali de var.
Ya sonuçta, evet, muhtemelen evet.
Evet, o da var.
Şimdi ben kendime bir göt altına atıp birkaç bir şey soracağım.
Biraz belli oluyor.
Tuzakçı olduğunu iddia eden biri var mı?
Ben.
Var ben.
Ee, kime tuzak kurdun?
Dün Kordi'ye tuzak kurdum, birisi yakalandı.
iki-
Nemesis sen kime kurdun?
Ben iki gecedir Sayna'ya kuruyorum. İki gecedir de Sayna'ya birisi yakalıyor.
Tamam, Nemesis doğru. Nemesis
do-
Bana geliyorlar mı?
Sayna'ya kurmuş.
İki gecedir sana geliyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Polisim ben. Ee, bu gece bu gece Kore'ye gittim, tuzağa bastım.
Doğru.
Nemesis'i doğruluyor. Ee, ilk gece
Hı.
Peki-
Lazona evden çıkamadın değil mi?
Evet.
Tamam.
Polis geldi.
Peki ben şey sormak istiyorum.
Da benden.
İlk gece sahneye giden kim? İki gecedir tuzağıma yakalanıyor birisi çünkü.
Tamam, okey. Nemesis doğrulandı. İlk gece sahneye ben gittim. Tuzakçılığı doğru. İki kill çıktığı için de çok yüksek ihtimalle katil de değil. Eğer üçüncü S K değilse ve temizlikçimiz yoksa aynı anda. O çok düşük bir olasılık. Ahmet doğrulanıyor çünkü e, bu kadar kill çıkıyor. Adam adamı tuttuğunu doğruladı. Eğer tutmuş e, katil olsaydı bu kadar kill çıkmazdı diğerlerinin tuttuğu doğrulandığı için.
Evet.
E, benle ilgili bir info yok. Tamam. Koray, e, Nemesis ve Ahmet güvenilir isimler şu anda. Onun dışında Ee, ben de artık açığa çıkarmak zorundayım.
mister Ryan.
Yani yavaştan yok inf- şeyim yok, hayır, hayır doktor falan değilim. E, gözcüyüm. Çok kill verdik kanka. dört kill verdik. E, Greb'e gittim. Greb'e hiç kimse gelmedi. Muhtemelen Greb birilerine gitti.
Hmm.
Hani bu çok bir info değil ama benim şüphelendiğim isimlerden biri şu an Greb.
Ama bu gece iki kişi daha ölürse sıçtık arkadaşlar. Egemen'cim sen nesin ya?
Ve bombacı da var bu arada. Ben provokatörüm.
Garanti.
Ben rolümü söyleyeyim mi ya? Bu etki eden bir rol değil zaten. Ee, bu el kendime kullanacağım. Survivor'ım. Doktor moktor varsa bana gelmesine gerek yok.
Survivor. Survivor. Oradan temizlik çıkıyor.
Kordi sen neyim demiştin?
Survivor claim'i varsa hırsız olamaz.
Şöyle bir ihtimal olabilir.
Ko- Kordi neyim demiştin?
Ben gözcüyüm.
Tamam.
Ee, Tuğkan abi hırsız olup birinin rolünü çalmış olabilir. Veya hırsız vardır.
Şu an de-
Tuğkan abi bombacı olabilir.
Evet, bombacı ihtimali de var.
İki olasılık var.
Survivor'ım.
Hırs- hırsızsa şimdi Survivor olabiliyor mu? İlk el iki kill çıktı, bir tanesi bilinmeyendi.
Utku da Utku da bilinmeyen çıktı değil mi?
Bence hırsız o.
Yeşil şey,
Bence hırsız vardı bu arada, evet.
Survivor olabilir. Niye olamaz? Hırsız.
Çünkü
Hayır, şundan söylemem.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hız, hırsız olsam...
Hırsız varsa Tuğkan abi <laughs> yazmamız lazım.
Ha bir dakika, hırsız olsam rolünü almıyor muyum zaten oğlum?
Kötü rol de çalabilirsin abi.
Katilse adam.
Yani olabiliyorsa bilmiyorum. Ben Survivor'ın başından beri.
Şşş, ah, neyse bunu konuşacak vaktim yok.
İlke Yüpe nasıl öldü oğlum?
Kaybettik bu arada ya.
Tutsun abi Tuğkan abi.
Korumanız gereken isimleri biliyorsunuz.
İlke Yüpe ölemez ki.
İyi geceler.
Bu gece bir Atakan'ı tutayım. Tuğkan abi muhtemelen bombacı. Ee, Egemen hırsızdı. Şey rolü çaldı. Ya da Kordi'den de emin değilim. Ama ya, Egemen muhtemelen şey rolü çaldı. Ee, kötü rol çaldı. Ya burada Tuğkan abi bombacı, Egemen hırsızdan katil, Grab katil ya da Grab, yani şu ikisi katil, Tuğkan abi de bombacı muhtemelen gibime geliyor. Evet.
Hocam bomba
Çok yanlış oynadınız.
Günaydın arkadaşlarım.
Ha.
bomba patlamadı mı?
Evet, bomba patlamadı mı?
Bomba patladı da kimse ölmedi sanırsam.
Nereye
Ben ses duydum.
Bomba bir havaya
patladı?
Patlama sesi duydum ama.
gitti gibi.
Ses duydunuz mu siz de?
Evet, patladı bir şey.
Bomba patlaması vardı.
Ölülerin ölülerin evinde olunca falan oluyor olabilir mi?
Ama
Bence
Kesinlikle provoke.
çatı şey oluyor.
kötü provokatör var.
Galiba ölü birininki patladı.
Bana random provokatör şey geldi. İki tane rol geldi.
Şöyle bir e, infom var. Atakan rolü ne?
Doktorum kanka. Akşam Kordi'ye gidecektim, izin vermedin.
Ee, ben de Kordi'ye şey koydum.
Evet ama kill de çıkmadı hakkımızda.
Tuzak koydum, biri yakalandı dün.
Peki e, Ahmet'e kim gitti gece?
Dostum kilin benimle alakası yok.
Ahmet'e tuzak kurdum.
Ee,
Ben ben gözlemek
Yakalandı.
tamam şöyle bir claim atayım.
için gittim. Ben gözlüyordum.
Ha, tamam.
Ee, Kordi'ye ben yakalandım ve Kordi'yi incelemeye gittim. Rolümü ya belli oldu. Dedektifim. Kordi'nin rolüne bakmaya gittim. Emin olmak için. Çünkü şu an Ahmet, ben ve Fulya abla safe'iz.
Önceden bir info ver.
Kesin olarak. Kordi'den şüpheleniyordum.
Ben provokatörüm.
Ama bakamadım.
Hatta dün grebe gittim.
Benim
Şimdi
Sen neden bana oy verdin Egemen?
İki oyla başladı bugün.
sen niye Egemen ona verdin?
Provokatör olduğumu kanıtlamak için iki kere basabiliyorum zaten.
Belki kötü provokatörsün.
Bu arada e, Egemen'e baktım.
Kanka şu an
Egemen'de yeşil provokatör ve e, kırmızı dedi şey var. Tuzakçı var.
Tamam. O...
fikrimi söyleyeyim mi? Genel fikrimi.
Aa, Egemen de doğrulanıyor o zaman. Okey.
Egemen de temiz.
Egemen safe alıyor o zaman.
Ee, Atakan ve Tuğkan abi de bir sıkıntı var bence. Ee, şahsi fikrim. Dün Atakan'a gittiğimde doktorum iddia ediyor ama e, kill çıkmadı sonuçta mafyada.
Evet, bir şey bir şey daha var bu arada.
Burada normalde iki kill çıkan yerde bir tane kill çıkmamış. Bir tane bile kill çıkmamış.
Şimdi ben
Hiç kill çıkmadı.
Bunu bana bağlayamazsın direkt.
kendime herhangi bir şekilde heal basmadım.
Tuzak var.
Bu arada onu söyleyeyim. Ee, az önce dedim yani Survivor'ım, kendimi koruyacağım misali. Rahat olun diye. Gelmezler diye düşündüm. Gelmediler. Ben bu elde, bu, bu sefer bu el gerçekten kendime basacağım bu arada.
Söz hakkı isteyebilir miyim bir de ben?
Şunun tam
Ee, Ahmet Atakan'ı tutmuş. Kill çıkmadı. Ben sana tuzak kurdum. Syna yakalandı. Kill çıkmadı. Her el iki kill çıkıyordu. Yani buna da dikkat ederiz bir
Tamam, kim, kimleri falan tuttunuz işte oğlum. O zaman katilleri çıkartırsınız çok rahat.
Yani
Ahmet
yok şu, bakın
şu an
Atakan'ı tuttu abi. Ben Syna'yı.
kaçırdığımız bir info var. İlk elden kaçırdığımız bir info var. İlk el iki kill çıktı. Birisi temizlendi. Eğer ki katillerden birisi temizlikçi olsaydı bir kill çıkardı ve o temizlenmiş olurdu diğeri tarafından. Ama katiller iki kill çıktığı için ya e, bir hırsız kesin var ya da bir S K, bir S K, bir mafya, bir temizlikçi var ve temizlikçi de ortak
Ya da seri katil provokatör olacak değil mi?
Kanka konuşmayı kes, bana oy veriyorlar bak.
çalıştı diğer katille.
İki tane, bir tane Egemen verdi, iki tane de katil verdi büyük ihtimalle.
Sen zaten şüphelilerden birisin.
e, yok ben
Şu an
Hayır,
verdim oyumu.
üç şüpheli var benim gözümde.
random oy veriyorlar direkt.
Grab Lazona
Ee, bence bu el net birini asmamız gerekiyor.
Asılacağım oğlum otuz saniye sonra.
e, biraz gerekecek gibi. Grab Lazona ve Elraen üçlüsü arasında.
Bak Atakan doktorum diyor. Doktorsa sıçarız. Ha, rolünüz varsa oylayalım.
Ben doktorum. Şu anda random attınız.
Kanka
Doktorsa harbi sıçarız.
Şöyle
infom yok.
Benim de rolüm
bir şey var.
Üçte bir.
belli çünkü.
Şu an rollerde garanti bir doktor yok.
Üçte bir çok riskli.
Tamam.
Var da olabilir, olmayabilir ama ben
E, verdiniz oğlum zaten oyları.
Ahmet de Egemen o zaman ya.
şu an za e, bir dakika arkadaşlar. Şu an ben verdiğim rol üzerinden suçlu olduğunu düşündüğüm için oyumu verdim.
Bir dakika değil, on saniye kaldı. altı oy verdi.
Aa tamam, Grab Ahmet'i suçladı.
Bir karar almamız gerekiyor.
Normalde random'a girecekti ama Ahmet doğrulanmıştı Grab.
Hayır, doğrulanmadı oğlum Ahmet.
Yani şu an kendi hatandan dolayı asılıyorsun.
Nereye doğrulandı?
Ben de verdim oyu.
Hadi köyüne kardeş.
Biri provokatör, diğeri polis. İkisi de kötü olabilir sonuçta.
Ama kill çıktı kanka. Adam tuttu adam.
Bak temizlikçi varmış.
Temizlikçi.
Vay.
Oğlum Tuğkan abi Survivor olamazdı.
<laughs>
Niye bana verdin? Egemen malı.
Son suçlama patladı dostum.
<chuckles>
O zaman S K
Şimdi arkadaşlar temiz oynamamız lazım. Burada Kordi de belki bir çok küçük bir ihtimal bombacı olabilir. Ee, burada Nemesis hain tuzakçı olabilir. Tuğkan abi bombacı gibi geliyor. Yapamadı bence o. Ben bir biraz onu tuttuğumda şu. Ben Tuğkan abi tutacağım ya. Tuğkan abi tutacağım.
Yakaladım. <laughs>
Ve
Ay, günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hayırdır, info var galiba.
Günaydın.
Ne oldu?
Abi konuşmak ister misin?
Ee,
Kim, ben mi?
Evet.
Ben cam basamadım kendime bu arada. Ama kimse de gelmedi.
Peki bir şey soracağım abi ya. Survivor dışarı çıkarak mı can basıyor acaba?
Sor bakayım. Evet.
İçeride evin içinde basmıyor mu canı ya?
Yo, dışarıda basıyor. Zırh- Dışarıda basıyor oğlum, zırh giyiyor.
Survivor dışarıda basmıyor.
Mert şey diyordu ya, polis bana gelmesin kapının önüne çıkıp şey yapıyordum diyordu ya.
Ha, oğlum.
Survivor gelmedi bana ama.
Ha birisi şey demişti.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Kapının önüne duvar mı
Kapının önüne çıkıyor.
Bir şey diyeceğim.
Üzerine yeleğini giyiyor.
Bize daha önce Survivor olmuş birisi lazım çok net bir şekilde şu anda.
Ben hiç bloklanmadım
Mert
Dışa-
Survivor'da bu arada.
Bu arada Fulya abla rolün neydi?
D- dışarıda basıyor.
Ben tuzakçıyım.
Ee, Fulya ablada da kırmızı tuzakçı ve şey pardon yeşil tuzakçı ve kırmızı ispiyoncu gözüküyor.
Tamam Fulya abla doğrulanmıştı oğlum zaten. Sen niye gidip doğrulanan adamları araştırıyorsun?
Doğrulandı zaten. Ee, Lazona ve Tuğkan abi şu an bence.
Kanka, isim söyle o zaman.
Oğlum hala ben diyor yani bir şey söyleyeceğim.
Bu arada bombacımız var bak.
Ara- Aramızda dedektif varsa niye bana bakmıyor amına koyayım? Üç yıldır herkes bana oynuyor ya.
Evet.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Aynen, niye Fulya ablaya niye bakmıyor oğlum?
Tamam abi bu gece Tuğkan abiye gideceğim.
Tamam bak.
Bakın şu an üç şüphelimiz var arkadaşlar. Gitmeniz gereken Ahmet doğrulandı, Fulya abla doğrulandı, Syna doğrulandı. Ben zaten gözcülüğüm falan doğrulandı ki patlattık adamı. Şu an Koray senin gidebileceğin Lazona, Egemen ve Elraen üçlüsü.
Bir şeyi
Benim de doğru.
Bana gitti ya kanka.
fark ettiniz mi peki?
Bana gitti gitti.
Bir şey diyeceğim.
Yeşil provokatör dedi ya, provokatörüm zaten ben.
Egemen'e gelin, Egemen yeşil provokatör.
Gerçi evet, provokatörün de kötüsü yok.
Tuğkan abi ve Lazona kalıyor.
Doğru. Egemen doğrulandı. Tuğkan abi ve Lazona.
Muhtemelen bir tanesi bombacı.
Söyleyeceğim.
Ya seyir katil.
Tuzakçı var mı? Başka yok.
Tuğkan abiye gittim.
Tam Lazona her türlü katil.
Ee,
Bir dakika.
Hayır, deli misin abi sen?
Survivor... Ya bir dakika, Survivor olsa bile fark etmez. Lazona'nın her türlü katil olduğu çıkmıyor mu? Biz bir tane katil eledik.
Bombacı oluyor diğer türlü de.
He?
Bombacı çıktı mı ortaya?
Şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, bombacı çıkmadı.
Hayır oğlum, çıksa asarız zaten.
Bak bir tane daha mavimiz var.
Çözdüm oyunu, söylüyorum.
Oğlum.
Söyle.
Heh.
Ee, Lazona hırsızdı. Bir katilin rolünü çaldı. Ee, o yüzden şu an katil. Tuğkan abi de bom Tuğkan abi de bombacı.
Ya da bombacı.
Söz hakkı isteyebilir miyim?
Benim
Allah Allah. Be- benim
Şu an
şahsi fikrim bu.
peki şahsi fikrinizin sebebini sorabilir miyim?
benim suçum
Abi dışarı çıkıyorsun ve şu an seni tuttum, kill çıkmadı. Lazona da muhtemelen kill alamadı.
Tamam oğlum zaten ne ben nasıl kill alabilirim ki oğlum Survivor halimle?
Ben haklıyız.
Hadi varsayalım ki bombacıyım. Nasıl kill alacağım?
Bomba koyup patlatacaksın abi.
Ya bu arada şey söyleyeceğim. Bak Mert'in söylediğini iyi hatırlayın. Bak Mert Survivor geldiği zaman polis bana gelmesin kendimi koruyamıyorum diyordu.
Galiba dışarı çıkıp yelek giyiyor.
Tam onu sordum ben de o yüzden.
Onu diyorum işte.
Mert onu Mert ısrarla öyle söylüyordu.
Ondan emin değiliz. Şu anda tam şu anda tek emin olduğumuz adam Lazona kalıyor. E Lazona garanti.
Tamam, ben Lazona'yı tutacağım.
Oğlum tutmak yerine niye asmıyorsun?
Sayna sen kötü dedektif olabilir misin kardeşim?
Değilim abi, verdiğim infoların hepsi doğru.
Ama yok kötü ifşa aldı direkt.
Net infolar verdim hep.
Zaten yeşil bir tane dedektif öldü. İkinci yeşil dedektifimiz de sensin yani.
Evet benim.
Anladım. Bir şey diyemiyorum yani. Bir garip geldi bana.
Bir şey diyeceğim. Nemesis,
Gece
Asmadan önce
Egemen, Ahmet.
kimi provoke edeyim?
bütün kişileri söyleyin.
Arkadaşlar Nemesis, Ege...
Yani boş yere tutarsınız beni.
Evet.
Ya Nemesis, Egemen, Ahmet, Kordi, Sayna temiz.
Tamam çözüm basit. Lazona'ya sal.
Lazona'ya ver.
Ahmet Tuğkan abiyi tut.
<laughs> Abi bu şu an direkt random attınız. Kesin random attınız.
Aa!
Allah belanı ver.
A ya a.
Şu an katiller sizi, katiller sizi güzel oynatıyor.
Ama konuşmuyorsun.
Bak haberiniz olsun.
Kordi. Kordi Kordi.
Ya da bombacı Enes kimse.
Ee, Tuğkan abi bombacı.
Beni sen mi tuttun Ahmet?
Tuğkan abi gitmiş.
Evet ben tuttum.
Ya bombacıymış ya.
Ee, seni seni safe'e almak için tuttum bu arada.
Oğlum katil kim?
Kordi.
Ahmet sesin gelmiyor.
Sesi kapalı, mikrofondan
Bir
Ha pardon.
şeyini tutuyor.
şey diyeceğim.
Mikrofon gitmiş. Ee, Kordi bilerek bilerek tuttum.
Ben hala Lazona'nın Lazona'nın şokundayım. Sen niye beni tuttun?
Seni seni garantiye almak için tuttum. Ee,
Ben
Kanka Tuğkan
seni bir
de seni
abiyi tut dedim.
dakika.
gözlemeye geldim.
Seni garantileyen bir şey yoktu, o yüzden tuttum.
Ama Tuğkan abi geç bombacı çıktı.
Bir dakika. Ee, muhtemelen şimdi Egemen zaten provokatör olduğunu doğruladı. Kordi'yi de ben tuttum. Gene kill çıktı.
Peki bir şey sorabilir miyim Ahmet?
Sor bakalım.
Ee, Egemen'in baktın mı Sayna Egemen'e?
Baktım provokatör.
Egemen...
Yeşil provokatör olabilir.
Şimdi ya Sayna...
Başka bir şey olamaz.
Fulya,
Burada olacak iki ihtimal var. Ya Ahmet kötü polis ya da Kordi kötü gözcü.
Bak Ahmet'e neden kötü polis ihtimali vermiyorum anlatayım. İlk el iki kill çıktı ve biri temizlendi. Anladın mı? Ya hırsızla beraber çalışıldı.
Kanka iyi de son elden bak şimdi ben zaten sana gelmeye çalıştım.
Ahmet o el birini tuttu. Ahmet o el birini tuttu. Nasıl olabiliyor iki kill?
Kardeş ben sana gelmeye çalıştım mı çalıştım. Fulya ablanın tuzağına yakalandım mı yakalandım. Ben senin rolünü göremedim.
Güzel kardeşim. Tamam ben de diyorum ki burada
Ben gece Tuğkan abiye gittim diyorum. Tuğkan abi öldü. Ahmet diyor ki ben gece Kordi'ye gittim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ahmet'e dedim ki Kordi şeye git.
Sen
Tuğkan abiye git dedim
Ahmet
sen kime bir
yani.
Ahmet bana geldi, beni tuttu.
dakika bir şey söyleyeceğim. Sen kime gittin de yakalandım dedin?
Kordi'ye.
Sayna, ben Kordi'ye hiç tuzak atmadım.
Abla sen dedin ya
Ki biri tuzağa
Lazona da
Kordi'ye
yakalandı diyor. Bilmiyorum kim
tuzakçıydı.
tuzak attım diye.
attı.
Lazona da
Bak
ben
tuzakçıydı.
ben ha, onu bilmiyorum bak.
şunu söyleyeceğim.
Ben ilk iki gece arka arkaya sana tuzak attım. İki kişi yakalandı, tamam mı Sayna?
Baba çözdü arkadaşlar.
Sonra Ahmet'e tamam dinliyorum.
Ahmet aynı şeyi mi düşünüyoruz şu an?
Evet şöyle bir şey var. E, Fulya'nın zaten ilk başta ben Fulya'yı safe'ladım. E, Koray tuzağından vesaireden.
Tamam.
E, ben Koray'dan bu zamana kadar adam akıllı bir delil alamadım.
Heh, ben de diyecektim ki
Ya
Ve şu an sıkıyor.
bu Koray bu Koray bayağı oyun başından beri tavla oynayan bir katil o zaman yani.
oğlum daha ne soracağım ben size?
Yok yok. Ver ver.
Size şu an bir şey sormak
Göreyim gitti göreyim.
Anladım abi. Tamam abi.
istiyorum. Şimdi Egemen'in rolünü şey yaptı ya.
Kordi'yi asalım arkadaşlar.
Bir saniye, Egemen'in rolünü...
Bir Ahmet kötü polis olabilir.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
En kötü ihtimalle Kordi kötü gözcü.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, sen Egemen'e provokatör ya da başka bir şey söyledin ya. Egemen provoke et- ettikten
Aa, Koray patladı.
Koray üç tane mafya yok oyunda.
sonra mı verdin o infoyu?
Hayır.
Evet, Koray ikimize birden suç attı. Bir tane temizlikçi elendi. Koray sen şu an bayağı boş atıyorsun. Sen bayağı beceriksiz bir dedektif misin?
Oğlum şu an iki tane rol söyledim. İki kişinin claim'ini aldım zaten kafadan. Egemen, provo yeşil provokatör değil misin kardeşim?
Ama bak orada bana...
Fulya abla yeşil temizlikçi değil misin?
Evet.
Şey temizlikçi diyorum, nedir ismi? Tuzakçı değil misin?
Tamam işte sen ya
Ama sen bile bile bana geldin.
E bitti. Şu an iki kişi kalabiliyor abi oyunda.
tamam işte senin hakkında iki olasılık var. Ya sen beceriksiz bir iyi dedektifsin ya da kötü, yani gerizekalı bir kötü dedektifsin. İki olasılık var.
Arkadaşlar.
Diğer türlü de kardeşim sen kimseyi gözlemiyorsun iki gündür. Kaç gündür? Üç gündür. Bize hiçbir info sunmuyorsun.
Çünkü tuza-,
Bak.
Ya kötü
tuzaklarına hayır.
Bak.
gözcüsün.
Tuzaklarına yakalandığım herkes infomu doğruladı. Bu gece de Ahmet'e gidiyordum. Ahmet de beni tuttu.
Safe'ledim adamı Koray.
Ona rağmen kill çıktı. Ona rağmen kill çıktı.
Anladın mı?
Sen boşuna suç atıyorsun.
Bu yüzden tuttum onu.
Eşek.
Hadi
Eğer
Anladım abi, tamam.
kardeşim.
bak, eğer katil çıkmazsan döverim seni.
Memurluktan dedektifliğe yükseleceğim.
Katil çıkmazsan döverim seni ha.
Hadi bakayım ya.
Ya.
Eşek.
Bu kadar
Bir tarafsız daha var
Terfimi aldım.
çakallığı varsa.
galiba.
Yok bitti.
Göt.
S K varmış.
<laughs>
Bak bu bombacı bana ne kadar gelirse gelsin bir tane bile bomba kuramıyorum. Ya da kurduğum adam ölüyor ya.